Allahu Teala'ya muvaffakat edin. O sizi sizden daha iyi biliyor. Biliyor. Allah Teala ne buyuruyor? İşte asa en tekrehu şey'en ve huve hayrun lekum ve asa en tuhibbu şey'en ve huve şerrun lekum vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Allah evveli ahiri bilir mi? Bilir. Allah her şeyi bilir mi? Bilir. Allahu Teala kıyamete kadar olacak, kıyametten sonrası olacak. Her şeyi bilir mi? Bilir. Allah hiçbir şey yaratılmazdan evvel her şeyi biliyor muydu? Biliyordu. O zaman sizin şer düşündüğünüz hayır olabilir. Hayır düşündüğünüz şer olabilir. Allah-u Teala bilir, siz bilmezsiniz. Mesela ben askerden sonra bütün yaptığım her şeyi yapamazdım. Yüzüme gözüme bulaştı. Ne aklınıza gelirse. Benden daha güzel o işleri yapan hemen hemen insan yoktu. Ama 10 yaşındaki bir çocuk o işi benden daha güzel yapıyor. Zahirinde ne kadar kötü bir şey ya, ne kadar ayıp bir şey, utanılacak. Ama Rabbil Alemin bunun akıbetinde neyi düşünmüştü? Bunları yapamayacaksan, mecbur yapamadığını terk edeceksen, ben onların yerine sana daha güzel olan bir şeyi hazırlamışım. Git sofi ol, abid memleket terk et. Bir ucra köşede kendi kendiye Rabbi'den baş başa kal, beş namazı kıl. Şer gibi, şerdi, bana şer, zahiren şerdi. O yüzden ne diyor? Allahu Teala, işte Mevlana'nın sözü, eğer ayağını kırdıysa korkma, belki sana kanat verecek. Sağlıklıysan, sıhhatlisin, keyfin keyif, neşen neşe, Allah'tan gafilsin, namaz kılmıyorsun. Sana bir hastalık veriyor. Valla sağlığa göre hastalık şer, sıhhat hayır, <coughs> hastalık şer. Ama o hastalık sebebiyle ne yaptı? Senden gafletlikle yatakta inmişsen Allah, Allah, Allah. Ya Rabbi tövbe, Ya Rabbi tövbe, Ya Rabbi tövbe. Böyle söyle. Allah, Allah, Ya Rabbi. Ne diye? Rabbil Alemin ne diye? Ha işte bak seni hasta ettim. Gafildi benden, gafleti kaldı. Şer senin hakkında ne oldu? Hayır oldu, hayır oldu. O yüzden Hazreti Şeyh Allah-u Teala ne diyor? Vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. O bilir, siz bilmezsiniz. Bir de başka bir ayette Nahl suresinde Hazreti Şeyh yine o ayeti getirmiş. Ve yahluku ma la ta'lemun. Bilmediğiniz şeyleri Allah sizin için yaratır. Güzellikler kapsasın. Ve Allah Teala buyurmuş: "Ve ma utitumul ilme ve ma utitum minel ilmi illa qalil." İlimden size çok az verilmiş. Yani sen kendine bir faydayı getiremezsin. Ayet-i kerimede Peygamber Efendimiz buyuruyor ya, eğer ben diyor yarın ne olacağını bilseydim vallahi kendimden şerri uzaklaştırırdım, hayri çekerdim. Ben de bile bana yarın ne olacağını bilemiyorum.